Bilmeyiz biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız yüce engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben pençemle ezerim Her yerde ben varım Havada, karada, denizde Her zaman ve her yerde Hazır, daima, daima hazır Hazır, daima hazır, daima, hazır. Şimdi, Türk askeri şimdi, Mehmetçik Türk askeri Allah! Allah Mehmetçik Allah Vatan uğruna Can alıp Can verenlerin şerefine Şu kopan fırtına Türk ordusu ya Rabbi Senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi Bu uçanlı silahınla gönül mülkü düzelsin Bu şehitler aşkına Vur sen Allah aşkına Korkaklar anlamaz biz ölüme aşık olanlar Vatan toprağı için biz can verip can alalım Da yatmak için Kahramanlar can verir Yurdu yaşatmak için Zemin kan kırmızı Ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzen alsanca Dalgalanacak bu bayrak Yankılanacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak Kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü Eğer bir sözü varsa Ezilecek başı Hayır hangi delikteki yılansa Gerisi attı. Söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm bir yere Ezan bilmez Bayrak bilmez Şehitler